Evet, şimdi önceliklerimiz 2 yumurta, 1 bardak süt, 1 çay bardağı yağ, 1 çay bardağı şeker, 2 çay bardağı un, 2 kaşık kakao, 1 paket kabartma tozu, kare çikolata. Şimdi ilk önce 2 tane yumurtamı kırıyorum. Ondan sonra 1 çay bardağı şekerimi ekleyip karıştırıyorum. İyice. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Sonra alacağı kıvamın bu olması gerekiyor. Böyle bir kıvam alması gerekiyor. Bu kıvamı aldıysa iyi olmuştur. Yağ koyuyoruz ondan sonra. 1 çay bardağı sütü koyuyoruz. Sonra 2 çay bardağı un, 2 kaşık kakaomuzu, 2 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. 1 paket kabartma tozunu ekliyoruz, karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra böyle bir kıvam alması gerekiyor. Bu kıvamı aldıktan sonra kaplarımıza döküyoruz. Kaplarımıza döküyoruz. Ben kaşık yardımı aldım da sizin kaşık yardımı almanıza gerek yok. Döküyoruz. Kare çikolataya iki dilim kare çikolatayı atıp üstünü kapatıyoruz. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Evet. Ondan sonra tenceremize suyu dolduruyoruz. Hepsini teker teker koyuyoruz. Altını açıyoruz. 3 dakika kapağı açık şekilde pişecek. Ondan sonra 7 dakika ise kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Ondan sonra afiyet olsun. Tadı çok güzel oldu. İsterseniz yapabilirsiniz.